Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün bu videoda sizlerle beraber en iyi editleri, yani futbolda yapılmış en iyi editleri izleyeceğiz. Bakalım ne tür editler yapmışlar, ben de merak ediyorum. Ama videoya geçmeden önce biliyorsunuz Instagram Berkay Isik Official takip ederseniz çok sevinirim. Discord linkini de videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Gelirseniz sohbet muhabbet ederiz. Hadi bakalım, daha fazla beklemeden geçelim videoya. Burada bir kıyaslama yapmışlar arkadaşlar. Şampiyonluk en fazla kimin? Galatasaray öne geçti. Oğlum 28 tane şampiyon yok mu lan Fener'in? Tüm branşlar 2-1 oldu. Derbi 2-2. Tarih 3-2. Taraftar 4-2. En iyi Galatasaray win. Beşiktaş Trabzon şampiyonluk 1-0. Toplam kupa 2-0. Aralarındaki maç 3-0. 3-1. Tarih 4-1. Tarih yıla göre mi? He, kurulma tarihi. En iyi. Finalde Beşiktaş kazandı. <laughs> Oğlum bu nasıl bir video olmuş lan? Derbi 2-0. Toplam kupa 3-0. Ülke puan katkı 3-1. Tarih 4-1. Bu sezon 4-2. En iyi Galatasaray win. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Benim tahminime göre bu videoyu yapan Galatasaray. <laughs> Bu videoyu yapan bence Galatasaray olma ihtimali çok yüksek.
Tabii efendim.
Yani bu kıyaslamalar bence çok yanlış. Şimdi biri 1903'te kurulmuş, biri 1905'te kurulmuş, biri 1907'de kurulmuş, biri 1967'de kurulmuş. E neye göre? Şimdi Trabzonspor 67'de kurulup da her sene şampiyon olsaydı en iyi, en köklü kulüp Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe mi diyecektik? İlginç bir video olmuş. Orta geldi. Kafa güzel gol ama o açılar güzel. Oy oy. Çok güzel edit olmuş. 10 üzerinden 8.5 verdim. Gün bana dönsen geri. Çok güzel pas ve gol. Ay, edite bak. Kımız kalmasın yar. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Buna da 10 üzerinden 8 verdim. Buçuk. Buçuğu nereden kırdık acaba? Kontrol. Ay, müzikle edit. Çok bak, müzikle çok iyi uymuş. Ve çocuk da yetenekliymiş bu arada. Leo Messi Arda'yı takip ediyor. Arda Messi'yi takip ediyor. Müzik de ne olur dön. Sevmesen de beni. Sesini. Abi. Arda'yı kötüleyenlere şunu söyleyeceğim. Bu adam Barcelona'da oynamış bir adam. Ben objektif bakıyorum. Arda çok yetenekli topçuydu. Yani son sezonları saymayın artık. Yaşlanmıştı arkadaşlar. Hangisi? Mavi. Benim de mavi kramponum var ve Adidas arkadaşlar. Güzel.
Pembe. Hangi renk lan bu? Pembe mor karışımı şey. Arkadaşlar benim favorim Nike'ın kramponları. Sponsor almadık, sponsor. Niye diye soracaksınız. Ben kanat futbol oyuncusu olduğum için daha hızlı olmamı sağlıyor benim düşüncem. Bileklerimi daha iyi sarıyor ama özellikle çoraplı krampon bu. Merküriyellerin çorapları var ya öyle. Öyle. Beden. Beden ne? Beden dersinde bizim sınıf mı? Evet. Tahmin işte. Abi tahmin. Bakalım. Part 1 demiş. Kale gören İbo. <laughs> Her sınıfta vardır arkadaşlar. Sinirlenmiş Ege. Oy. Bu kadar mıydı lan bu? Güzel bir düşünce, güzel bir videoymuş. Onun üzerinden puan versem 5 veririm ya. Kerem.
Gol olacak ya. Kaçırır mı onu?
Bir şey diyeyim mi? Oy, edit çok iyi. Friki vurup oradan kaleci yani stadyum açısına geçmesi de. Abi bunları nasıl yapıyorlar ya? Top tuttu. Oy. <laughs> Arkadaşlar. Anladınız siz. Buna çok yorum yapmayacağım. Terbiyesiz demez demeyin yani bana sonra. Evet arkadaşlar, izlediğimiz videolarda böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için ne yapmanız lazım? Kanala abone olup videoları beğenmeniz lazım. Sizleri seviyorum. Zaten beğenenler var, beğenmeyenler de canı sağ olsun dediğim ya. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.